Öğretmenlerimiz ve bugün bu salonda emekleriyle kupa almaya hak kazanan çok değerli ülkemizin geleceği sevgili gençler. Pendik Yıldızları Okul Spor Şenlikleri, Pendik Yıldızları Okul Sporları ödül törenine hoş geldiniz. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, hemen akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Belediyesi olarak bu şehrin çocukları her şeyin en iyisine layık olduğunu düşünerek hareket ediyoruz. Bu bağlamda 13 tane spor kompleksimiz, spor merkezimiz var. İnşallah çok yakında 2 tane daha spor kompleksimizi hizmete sokacağız. Böylece ilçemizdeki spor kompleksi üst yapı yatırımlarını bitirmiş olacağız. Tabii spor komplekslerini yapmak bir anlam ifade etmiyor. Bunların içlerine doldurmamız gerekiyor. Bu noktada kıymetli hocalarımızdan, değerli müdürlerimizden destek bekliyoruz. Ben başarı gösteren tüm öğrenci arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Özgür Hocam'ın ifade ettiği gibi çok gururluyuz. Bu gurur bu salonda bulunan herkesindir. Bu şu anda aramızda olmayan Hülya Hanım'ındır. Çok kıymetli belediye başkanımız Ahmet Cin Beyefendi'nindir. Ben sevgilerinizi, saygılarınızı, selamlarınızı başkanımıza ileteceğim. Tekrardan bu organizasyonlarda büyük emek sahibi olan tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, ödül törenimize öncelikli olarak badminton Branşıyla başlıyoruz. Badminton branşında 6 kategoride müsabakalar düzenlendi. Ve toplamda 24 adet kupa takdim edilecek. Genç kızlar kategorisinde dördüncü olan okulumuz Şule Yüksel Şenler Kız Anadolu